Bölümümüzde kullanılan avometre DC AC voltaj, direnç, diyot ve kısa devre testi, kapasite, frekans ve AC DC 3 ayarda akım olmak üzere akımı da ölçebilmekte. Bunları size şimdi tek tek göstereyim. Birinci olarak mesela bir motor çalışırken motorun voltajlarını ölçmek istiyorsanız, örneğin şu an deneyimizde yabancı uyartımlı bir DC shunt motoru görmektesiniz. Yabancı uyartımlı olarak çalıştırdığımızda örneğin motor çalışıyorken DC kademesini aldığınızda, yani şu şekilde DC olduğunu görebilirsiniz. Select tuşuna basarak AC'ye çeker kendini. Tekrar DC'de olduğuna emin olarak probların negatifini siyaha, pozitifini de kırmızıya takarak şu şekilde gerilimi görebilirsiniz. Örneğin buradan yabancı uyartımın voltajını artırdığımda bakın 30 voltu görebiliyoruz. Veya armatür sargısının voltajını ölçmek istiyorsak voltajı paralelden ölçtüğümüz için herhangi bir şekilde devreyi kapatmamıza gerek yok. Yükselttiğimizde gördüğünüz gibi şu an armatür sargısına 31 volt verdiğimizi görüyoruz. Peki bunun yanı sıra probları yanlış taksaydım nasıl bir görüntü çıkacaktı? Gerilimi tersten ölçeceği için negatif değeri görecektik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi voltajı şu an eksi 31 volt olarak ölçüyor. Gelelim ikinci kısma. Şimdi AC olarak voltajı nasıl ölçeceğiz? Yine voltaj kademesine getirdikten sonra select tuşuna basarak şurada AC yazdığını görmemiz lazım. Burada örneğin şurada da 3 fazlı bir gerilim şebekemiz var ve bu fazların uçlarındaki gerilimi ölçmek istiyoruz. Mesela nötrle faz arası Türkiye şartlarında 220 volttur. 227 voltu görebiliyoruz arkadaşlar. Faz faz arası bağlayacak olursam 380 voltu da bu şekilde görebilirsiniz. AC modda da bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yani DC'de çalışmak isterseniz select tuşuna basarak veya AC'de çalışmasını istiyorsanız kontrol edebilirsiniz. Zaten avometrenin üzerinde siyah ve mavi olarak gösteriyor. Şimdi gelelim direnç testine. Dirence geldik ve buradan diyelim ki motorumuzun şönt bacaklarının, yani statör bağlantısının statör direncini ölçmek istiyoruz. Direncin iki ucuna bağlayarak biraz bekledikten sonra direnç değerimizi görebiliriz. 0.433 kilo ohm, yani 440 ohm bir direncimiz varmış. Bu şekilde de bu ölçümümüzü yapabiliyoruz. Gelelim diyot ve kısa devre testine. Diyotun anot katot uçlarına bağlayarak burada diyot testi yapabilirsiniz. Yanı sıra bir devre kontrolü yapıyorsanız eğer kısa devre testine, yani şurada maviyle gördüğünüz buzzer tuşuna basarak kısa devre mi değil mi bunu görebilirsiniz. Mesela propları birbirine değirdiğimizde kısa devre olacağını biliyoruz. Ve sesi duyabilirsiniz. Kısa devrede buzzer çalışıyor. Eğer bir kapasite varsa elinizde veya diğer adıyla kondansatör, bu şekilde de kondansatörün değerini ölçebilirsiniz. Sistemin frekansını ölçebilirsiniz ve yanı sıra akımları ölçebilirsiniz. Akımlarda da yine AC akımı ölçmek istiyorsanız select tuşuna basacaksınız. DC ölçmek istiyorsanız da şuradan hangi modda olduğunuzu görebilirsiniz. Bu videomuzda da arkadaşlar DC güç kaynağımızı inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle on off tuşuna bastığımızda master kısmına bakalım arkadaşlar. Avometremi DC konumda voltajını ayarladığımda sabit bir şekilde 5 voltu gözlemleyebiliriz. Şimdi bu kısımda arkadaşlar 5 volt sabit bir şekilde verilir. 3 ampere kadar besleme yapabilirsiniz. 3 amperin üzerine çıkacak bir yük bağlarsanız sistemi ya sigortasını attırır ya da kaynağımızı yakarsınız. Bu da aklınızda olsun. Buradan voltajı herhangi bir şekilde ayarlayamazsınız. Gelelim diğer kısımlara. Tracking ve slave kısmında. Yani şu bölgeyle şu bölgeyi şuradan kontrol eder, şu bölgeyi de şuradan kontrol edersiniz. İlk başta dikkat etmeniz gereken kısımlar: Independent kısmı, seri kısmı, paralel kısmı. Independent ne demek? Bağımsız demek. Yani iki kaynağın da birbirinden bağımsız bir şekilde çalışmasını istiyorsanız bu tuşların ikisinin de açık olması gerekiyormuş. Şimdi bunlara bakalım.
Negatif bacaktan ve pozitif bacaktan giriş yaptığımda 5 volt görüyorum. Burayı bakın 10 volta getirdiğimde 9 volt olarak görüyorum. Hemen hemen doğru diyebilirim. 14 volt, 15 volt. Yine aynı şekilde diğer taraftan da ayarlamamı yapabilirim. Mesela 5 volttaymış. Tamamen çektiğimde 30 volta kadar beslememi yapabilirim. Şimdi bir de bunu proplarını takarak yapalım. Proplarını taktık. Artık bu uçlardan istediğim gibi besleme alabilirim. Ancak size anlatmak istediğim bir kısım daha var. Şimdi arkadaşlar şuralarda ışıklar görüyorsunuz. CC, CV diye. Yani Constant Current, Constant Voltage. Yani eğer bu ışık yanıyorsa voltaja bağımlı bir şekilde hareket edersiniz. Ancak siz eğer bağlayacağınız devrede şunu yapmak istiyorsanız, mesela ben devremde en fazla 1 amper çekmek istiyorum diyorsanız bağlamadan önce CC konumuna getirir ve buradan akımı 1 ampere çekersiniz. Artık bu şekilde 15 volt dahi verseniz alacağınız yük, yani bağlayacağınız yük, slave kısmında bağlayacağınız yük 15 voltta 2 amper bile çekmek istese 1 amperde sabit kalacaktır. Çünkü sistem buna devam etmesine izin vermeyecek. Bu şekilde akım ayarlaması da yapabilirsiniz. Bazen bir pil devresi veya buna benzer bir motor devresi bağladığınız zaman burada akım fazla çekilirse constant voltage'dan constant current'a geçebilir. Çünkü eğer siz bir yükle 1 amperin üzerine çıkacak olursanız CV'den CC'ye geçerek kendi kontrolünü burada akıma bırakır. Siz akım bacağını değiştirerek kontrol edersiniz artık devreniz. Mesela şu şekilde işte 2 amper veya yarım amper, bu şekilde bağlantılarını yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde burası da geçerli arkadaşlar. Gelelim diğer konuma. Mesela seri olarak bağlamak istiyorum. Yani bu ne demektir? 30 volt burada, 30 volt burada. Örneğin 50 voltluk bir gerilim kaynağına ihtiyacımız oldu. O zaman öncelikle seride nasılmış? Sol tuşa basıyoruz, sağ tuş açıkta. Ve ardından bu iki bacağı birleştiriyoruz. Yani track'in negatif beslemesiyle slave'in pozitif beslemesini birleştirdiğimiz zaman Buradan arkadaşlar oynamasını yaptığımız zaman zaten master noktası burası olduğu için burayla birlikte ayarlamanızı yapabilirsiniz. Örneğin 25 burada, 25 burada. Tahminim yaklaşık olarak 50 voltu şu an gözlemleyebiliyor olmamız lazım. Evet, şu an 49.7'yi gözlemleyebiliyoruz. Şimdi ne yapmış olduk? Bu tuşlarla birlikte iki gerilim kaynağını da seri olarak besledik, birleştirdik ve bu sayede 60 volta kadar <clears throat> beslememizi ayarlayabildik. Gelelim ikinci kısma. Eğer siz voltajı yine 30 volt yeterlidir ama akımı mesela bu devremizde, bu kaynağımızda akımı en fazla 3 ampere 3 amper vermek istiyoruz. 3 amperin üzerinde 6 ampere kadar beslemek istiyorsak nasıl yapacağız? Paralel tuşuna basacağız. Yani paralel için ikisine de basmak gerekiyormuş. Ve bu paralellere bastıktan sonra iki modun da negatif bacaklarını ve pozitif bacaklarını birleştirerek bir sistem oluşturuyoruz. Şimdi bu sistemde artık negatif ve pozitif uçlar arasında 6 ampere kadar besleme yapabilirsiniz. Ve current moddan, constant current moddan da ayarlamasını gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda da arkadaşlar sinyal jeneratörümüzü anlatacağız. Sinyal jeneratörü ne işe yarar? AC sinüs, kare, rampa ve pulse gibi, hatta gürültü tarzı, arc tarzı sinyalleri vermemizi sağlar. Peki bunları nasıl kullanıyoruz? Sistemimizi açtık ve kanal A ve kanal B olarak problarımızı bağladık. Hatta kanal A'yı kırmızı olan birinci kanala şöyle osiloskopa bağlamış olalım. B kanalını da ikinci kanala, yani sarı uca bağlamış olduk. Şimdi arkadaşlar herhangi bir sonuç vermez. Çünkü neden? Çıkışlarımız açık değil. Çıkış tuşuna bastığımızda değerlerimizi gözlemleyebilirsiniz. Mesela buradan hiç uğraşmadan autoset tuşuna basalım.
Ayarlamalarımızı gerçekleştirelim. Şimdi buradan bir sinüs dalgası görüyoruz. Bakın, dalga tiplerini ayarlayabiliyoruz. Sinüs zaten burada belli. Ha, bu arada önce kanalı seçmemiz lazım. Bakın, şu an kanal B'deyiz. Tekrar kanal tuşuna bastığımızda kanal A'ya geçti. Kanal A hangisiydi? Kırmızı olan kanaldı. Kanal B'ye geçelim. Kare dalga verebiliriz. Rampa fonksiyonu veya diğer adıyla üçgen dalga verebiliriz. Pulse verebiliriz. Pulse'ı buradan ayarlayarak kare dalganın dışında duty cycle'ı değiştirerek yine sistemini değiştirebiliriz. Noise verebiliriz arkadaşlar. Yani gürültü verebiliriz. Gürültüyü de yine biz ayarlayabiliyoruz ama burada en çok kullanacağımız şey sinüs ve kare dalga. Şimdi gelelim <clears throat> bunların değerlerini nasıl değiştirebiliyoruz. Bakın, şurada zaten bize frekans, amplitude, harmonik, wave, empedans diye noktaları gösteriyor. Şimdi frekans tahmin edebileceğiniz gibi bu arkadaşın frekansı. Frekansı nasıl değiştireceğim? Mesela şu an 1 kHz'teymiş. Ve frekansı 2 kHz girmek istedim. 2 kHz'de sinyalimizi çiziyor. Veya sinüs değil, kare dalga dediğimde kare dalgaya dönüştürüyor. Peki genliği nasıl oynayacağım? Amplitude dediğimde de arkadaşlar 2 volt peak to peak yerine mesela 5 volt peak to peak dediğimde otomatikman genliğim de artıyor. Hatta şuradaki potansiyometre yardımıyla da ben istediğim gibi genliği oynayabilirim. Şuradan da peak to peak değerine bakabilirsiniz. Yanı sıra arkadaşlar, frekans tuşuna bir kere daha basarsanız frekans yerine periyotla, yani periyot hesabıyla da işimizi yapabiliriz. Bunun yanı sıra harmonik noktasında eklemeler yapabilirsiniz. Eğer faz kaydırması yapmak istiyorsanız arkadaşlar, mesela şurada şu an fazları hemen hemen birbirine eşit. Örneğin diyelim ikinci kanalı, yani B kanalını 30 derecelik bir faz kaydırmasıyla çalıştırmak istiyorsunuz. 30 derece dediğiniz zaman arada faz kayması gerçekleşecektir. Şimdi geçelim A kanalına. Şimdi arkadaşlar, A kanalında offset diye bir özelliğimiz daha var. Offset tuşuna bastığınız zaman sizin normalde <clears throat> göndermiş olduğunuz dalga 0 DC'de çalışmakta. Yani tam ortada bir şekilde çalışmakta. Eğer siz bu dalgayı biraz daha yukarıya kaldırmak istiyorsanız Şu şekilde arttırmalar yapabilirsiniz. Bakın mesela 1 volt DC eklediğimizde sinyalimiz 1 volt yukarıya kalkıyor. 1 volt daha eklediğimizde biraz daha yukarıya kalkmış oluyor. Bu şekilde sinyale DC voltaj da eklemiş olursunuz. Arkadaşlar merhaba. Bugün de osiloskopumuzun nasıl çalıştığını, osiloskopu nasıl kullanacağımızı anlatacağım. Öncelikle osiloskopumuzu açalım. Şimdi problarımızı takalım. Şimdi arkadaşlar her kanalın bir rengi vardır ve probların da işi kolaylaştırmak için renkleri verilmiş. Tabi ayrı bir şekilde de bağlayabilirsiniz ama kontrolü daha kolay olması için aynı renklerdeki probları aynı renkteki kanallara bağlamanızda yarar var. 2. Osiloskopu kullanmadan önce kalibrasyonuna kesinlikle bakın. Kalibrasyon kısmı yani prob denemesi, bakın her osiloskopta sağ altta veya sol altta kesinlikle vardır. Burada ne diyor? 5 volt 1 kHz'de bir dalgamız var diyor. Buradan deneyelim. Şimdi kanal 2 probunu aldım. Sarı probu. Referansı toprağa ekledim ve canlı ucu da bağladıktan sonra 5 voltluk 1 kHz'lik bir kare dalga gözlemini yaptık arkadaşlar. Şimdi bu sayede probumuzun da osiloskopumuzun da doğru bir şekilde çalıştığını görmüş olduk. Bunun yanı sıra bakın şurada bazı değerler verir her zaman. Burada ne görüyoruz mesela? Sarı olarak gösterilen probun VP'si yani peak voltajı 5.2 olarak gösterilmiş. Her bir volt divi yani şu tepe değeri, her bir karenin tepe değeri 5 voltmuş arkadaşlar. Buradan örneğin voltajı daha net bir şekilde görmek istiyorsak bakın volt div dediği kısım var. Yani her bir bölüm için voltajı ayarladığımız kısım. Burayı oynayarak voltajın görüntü seviyesini elde edebiliriz. Şuradan da okumamızı yaparız. Mesela ikinci probda her bir kare 1 voltmuş. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 volt diye buradan da sayabilirim. Aynı şekilde yine kırmızı Kanal 1'i şu şekilde bağladığımızda tabi kanal 1'de hafif bir gürültü gözlemliyoruz. Bu şekilde de yine ayarlamasını yapabiliriz. Peki bu kıpırdamayı nasıl ayarlarız? Şimdi trigger noktasını ele alacak olursak eğer, menü tuşuna bastığınızda arkadaşlar bakın üstünde zaten trigger diye yazar. Burada source yani kaynak ikinci kanal olarak alınıyor. Yani kaynak ikinci kanal olarak alınırsa daima sabitleme ikinci kanalda yapılır. Bunu birinci kanala çekerseniz eğer otomatikman sizin birinci kanalınız referans alınacağı için birinci kanalı sabitlemiş olur. Şimdi yanı sıra bir de periyot gözlemleyecek olursam eğer yine üçüncü kısımda da second division var. Yani saniye bölgesi. Buradan da istediğiniz dalganın periyodunu net bir şekilde gözlemleyebilirsiniz. Bakın burada da M bölgesi var. Ne diyor? Her bir kare 1 milisaniyedir diyor. Açalım bu dalgayı. Şu an her bir kare 200 milisaniyeymiş. Şöyle baktığımızda 200, 400, 600, 800 ve 1000. 1000 mikrosaniye ne demektir? 1 milisaniye. Zaten burada da bize verilen 1 kilohertzlik sinyal olduğu için 1 kilohertzlik bir sinyalin periyodu 1 milisaniyedir. İkincisi, okumamızı yaparken örneğin siz şuradan okumaya başladınız ve tam ortada. Bunu bu şekilde değil de şu kareye yaslamak istiyorsunuz. Second Div'in hemen üzerinde bir potansiyometre vardır, pot vardır ve bunu oynatarak siz dalganızı hareket ettirebilirsiniz arkadaşlar. Bu hareketi sizin kontrolünüzde gerçekleştirebilirsiniz. Yanı sıra yatayda yaptığınız gibi düşeyde de yapmak istiyorsanız eğer yine bu şekilde hareket ettirebilirsiniz. Mesela biz birinci kanalı yani kırmızı propla hareket ettiğimiz için bu şekilde ayarlamamızı yapabiliriz. Şimdi tekrar sarı probumuzu yani ikinci kanalımızı bağladık. Gördüğünüz gibi yine sinyali elde etmekte zorlanıyoruz. İsterseniz yine menü tuşuna basıp kaynak yani source kısmından birinci kanalı değil de ikinci kanalı seçerek hareketi durdurabilirsiniz. Ancak size bir metot daha göstereceğim. Bakın şurada run stop tuşu var.
Yeşil ile görünüyorsa şu an real time, yani gerçek zamanlı bir şekilde görüntünüzü alabiliyorsunuz demektir. İncelemek amaçlı durdurmak istiyorsanız bu tuşa basarak stop moduna alırsınız ve burası kırmızıya dönüşür. Kırmızıya dönüştükten sonra da bu dalga sabit bir şekilde elinize geçer. Buradan istediğiniz gibi yine second divi, volt divi istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Voltajı azaltabilir, artırabilir, periyodu daraltabilir, genişleterek daha iyi inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar run tuşuna bastığımda da devam eder. Source'u tekrar Kanal 2'ye aldıktan sonra Kanal 2 üzerinden devam edelim. Arkadaşlar, bir başka nokta da şu ki, mesela yine Kanal 1'e alalım ve hiçbir şey beceremedik. İşler karıştı. İşte bunlar bozuldu, yukarıya gitti, bir şeyler oldu ve sizin kontrolünüzden çıktı. Çok zorlanırsanız şurada Autoset diye bir tuşumuz var. Autoset tuşuna bastığımız anda osiloskop sizi bir müddet beklettikten sonra kendi ayarlamalarını kendisi gerçekleştirir. Bakın şu an Kanal 1 hiçbir kısma bağlı olmadığı için tamamıyla kapandı. Mesela kırmızı çizgiyi görmüyorsunuz. Sadece sarı çizgimiz var. Yine burada oynamaları gerçekleştirebiliriz. Peki hocam, ben Kanal 1'i tekrar kullanacağım. Ne yapmam lazım? Arkadaşlar, şuradaki tuşlara dikkat edin. Kanal 1 tuşuna, kırmızı tuşa bastığımızda tekrar Kanal 1 karşımıza çıkacaktır. Ancak neden bu kadar büyük gürültüler görüyorum? Çünkü her bir kare kırmızı için 1 milivolt. O yüzden çok küçük gürültüleri dahi osiloskop göstermekte. Bunu tekrar 1 volta çıkaralım. Şu an 200 milivoltta, 500 ve 1 voltta. 1 voltta ince bir çizgi şeklinde görmüş olduk. Şimdi diğer bir nokta arkadaşlar, measure kısmı, yani ölçüm kısmı. Ölçüm almak istiyorsanız burada sizin elinizdeki değerlerin tamamını gözlemleyecek şekilde sonuçları alabilirsiniz. Mesela hem birinci kanalda hem ikinci kanalda değerleriniz bağlıysa buradan ölçümlerinizi rahatlıkla görebilirsiniz. Mesela ikinci kanala aldım. İkinci kanalda peak to peak değerimiz, yani voltajın üstü ve altı arasındaki fark 5.040 voltmuş. Bunun yanında maksimumu ki yarısını alacaktır bu da 2.56'ymış. Frekansımız 1 kHz'miş. Yani burada tüm bize lazım olacak bilgileri görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela başka bir bilgi duty. Duty cycle'ımız %50'ymiş.
Kare dalga %50'lik bir kare dalga olduğu için buradan gözlemleyebiliyoruz. Yani rise time'a kadar bütün hesaplamalarınızı buradan gözlemleyebilirsiniz. Burayı tekrar gösteriyorum. Eğer dalga hakkında bilgi almak istiyorsanız measure tuşuna basıyorsunuz. Ardından add dedikten sonra hangi kanalı kullanmak istiyorsanız birinci kanal veya ikinci kanal, hatta görüntü tipi, yani peak to peak mi görmek istiyorsunuz, frekans mı görmek istiyorsunuz? Buradan tipini ayarladıktan sonra show all deyip buradan gözleminizi yapabilirsiniz. Yanı sıra add dediğinizde de örneğin peak to peak yerine mean'i, yani ortalamasını görmek istiyorsanız arkadaşlar buradan tekrar şu probu oynayarak ayarlayabilirsiniz ve üstüne bastığınızda <clears throat> buna göre seçecektir. Ve add dediğinizde de arkadaşlar şurada eklemesini yapıyor. Burada şu kısımları arkadaşlar bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yine measure kısmından şu bölgede herhangi bir çıkarmak istediğiniz bir şey varsa da şu şekilde yapabilirsiniz. Yine measure'a bastıktan sonra add ve remove tuşları çıkar. Remove'a bastıktan sonra mesela kanal 1'in frekansını çıkarmak istiyorsunuz. Yani şu F'i remove dediğiniz zaman F'i çıkarır. Bunun yerine add diyelim ve kanal 1'in peak to peak'ini eklemek istiyorsunuz. Veya RMS değerini eklemek istiyorsunuz. Tıklayın ve add dediğinizde de size RMS değerini gösterecektir. Geçelim Cursor'a. Cursor'da da voltajı tıkladığımız zaman size bir eksen verecek arkadaşlar. Örneğin kanal 2'deki eksenimize bakalım. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir çizgi var. Bu çizgi yardımıyla arkadaşlar hangi noktada olduğunuzu gözlemleyebilirsiniz. Mesela tepe değerini ölçmek istiyorsanız eğer 2.52 voltta olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Veya yine cursor'a bastım ve tipini voltaj olarak değil de zaman olarak ayarlarsam bakın yataydayken artık dikeye geldi.
Ve ikinci kanalın volt divinin potansiyometresini oynayarak da ben x ekseninde hangi noktada olduğumu görebilirim. Ve bu işlemle de bir periyodu veya duty cycle oranını, T-on, T-off sürelerini rahatlıkla hesaplayabilirim. Bakın x1, x2 noktaları var. X1 sabitken x2'yi hareket ettiriyorum. Bu yüzden delta x dediği nokta şu iki çizginin arası olmuş oluyor. Ve bu şekilde de siz istediğiniz gibi periyot hesaplaması veya frekans hesaplamasını rahatlıkla yapabilirsiniz. Gelelim son kısma. İki probe arasında, yani iki kanal arasında toplama çıkarma yapmak istiyorsunuz. Math tuşu var. Yani matematik tuşu. Matematik tuşunu tıkladığımız zaman burada arkadaşlar faktör 1 ve faktör 2 çıkıyor karşımıza. Şimdi faktör 1 yani birinci işlemi yapacağımız kısım. Mesela buna kanal 2 diyelim. İkincisi faktör 2 yani ikinci elemanımız. Buna da kanal 2 dediğimiz zaman şimdi sign dediği kısım, işaretleme dediği kısım toplama mı, çıkarma mı, çarpma mı, bölme mi yapmak istiyoruz? Mesela toplama yapmak istediğimizde veya çıkarma yapmak istediğimizde bakın toplamada aynısını buluyor. Çıkarmada birbirinden çıkardığı için sonuç 0 oluyor. Çarpma işleminde bu şekilde bir eğri karşımıza çıkıyor ve bölme işleminde de bu şekilde. Genelde toplama yapılır veya çıkarma yapılır. Bu şekilde de matematik tuşunu kullanabilirsiniz.